Arkadaşlar bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi bu kutuda ne var diye hep birlikte bakacağız. Hadi başlayalım. Açıyorum, açtım. Anam, bunlar ne? Bir sürü şeyler. Arkadaşlar en sonunda bir tane böyle toka çıktı. Evet, gördüğünüz gibi. Gene beyaz bir toka çıktı burada. Diyelim bakalım. Böyle hep lastikler çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep burada. Başka bakalım. Böyle bir toka çıktı. Hemen koyalım şuraları. En büyüğünü göstereyim arkadaşlar. Böyle bir toka çıktı. Başka bakalım. Başka bakalım. Aha, bu da büyük. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar burada böyle şey gelmiş. Bakın. Burası renksiz ama burası renkli. Anam elimden düştü. Gene ben çok sıkarım. Arkadaşlar bu arada Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin yeni bölümünü izlediyseniz açık olan yorumlara yazabilirsiniz. Ya da bu yorumun açık olursa yazabilirsiniz. Bir de böyle kalpli toka çıktı. Ay çok içinden soktum. Aha bak bu çok güzelmiş. Altınla. Altın rengi işte. Şimdi dökülmüş üstüne. Başka bakalım. Ay kelebekli var bu arada böyle. Başka bakalım. Burada böyle var. Uğur Böceği. Arkadaşlar hani ben pembe mezarlık olan şarkılı şey yayınladım ya. Onun dün yeni bölümü geldi. O çektiğimin son bölümü sanıyordum. Son bölüm değilmiş. Başka bakalım. Böyle lastik var küçük. Bak ben böyle lastikleri severim. Takarken böyle yapıp hani bir iki kere yaparım. Bunu bitiyor. Anam uçtu gitti aman neyse. Burada böyle bandanalar var böyle. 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 Ve böyle. Ben banyodan çıkınca falan uyurken, yani akşam banyodan çıkınca falan saçımda bunlar duruyor arkadaşlar evdeyken. Bir de böyle lastik çıktı. Hemen. Ay bu da uçtu. Gördüğünüz gibi buraya gitti.
Başka bakalım, hep böyle tokalar kaldı. Burada farklıları da var arkadaşlar, göstereyim size. Bakın burada bir tane ayıcıklı var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane böyle çiçekli var. Burada da arkadaşlar böyle şuralarında şey olanı var. Ay alamıyorum. Sıkı tutmuyorum ya, bir de alamadım. Bir de arkadaşlar burada böylesi var. Dikenli dikenli. Böyle pembe bir tane var. Gene bakın bakın bu da değişik bak. Bundan da böyle şey var. Gördüğünüz gibi. Bu mavi siyah. Burada gördüğünüz gibi pembe. Bu da o turuncunun sarısı. Bu da siyah aynı. Bu da gene böyle. Bu da o sarının aynısı. Biraz büyüğü. Ay uçtu gitti bak. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle pembe. Bu da böyle. Bu da arkadaşlar böyle. Böyle. Aha sanırım bunlar aynı. Bakın arkadaşlar size göstereyim. İkisi de aynı çünkü bakın. Ay. Burada böyle bakın böyle çiçeklisi var. Burada böylesi var. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.